Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere Vodafone'dan e, her ay her ay bir kez alabileceğiniz günlük sınırsız internet paketini sizlere göstereceğim bu videoda. Evet, Vodafone yanımda'ya giriyoruz. E, buradan ana sayfadan ek paketleri görüntüle seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza burada ek paketler çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi ek paketler, alabileceğimiz ek paketleri görüntülüyoruz. Buradan üst kısımdaki sınırsız seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada sınırsız paketler var. Biz en alta geliyoruz. Evet. Bizim alacağımız paket burada arkadaşlar. Sınırsız internet paketi. Ben bunu dün almıştım. O yüzden şu an alamıyorum. Ayda her ay tarife dönemimizin her tarife dönemimizde bir kez alabiliyoruz. Ama bu faturalar için geçerli tabii ki de. Onu da vurgulamak gerekiyor. Buradan detaylı bilgi diyoruz. Bakın, sınırsız internet paketi ücretsiz arkadaşlar. Bu paket tekrarlanmayacaktır diyor. yirmi dört saat geçerli, her yöne sınırsız internet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu sınırsız interneti de istediğimiz cihazlara yine sınırsız bir şekilde paylaşarak sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi